Hiç binemeyeceğim bir araca bugün birisi yazmış, Gökçen Karan diye sormuş. Kaça satılacak? Bu araç kaça satılacak? 50 bin lira olmayacaksa hangi sıradan vatandaş bunu alacak? O zaman üretmesek daha iyi. 50 bin lira. Sen 50 bin liraya bu arabanın bataryasını alamazsın. 50 bin liralık araba üretse Türkiye, birileri kalkıp ne diyecek biliyor musun bunu diyenler? Ya şu araç için mi bu kadar ortalığı ayağa kaldırdınız? Yani nedir bu sıradan? Sen Audi yapabiliyor musun? Mercedes yapabiliyor musun? Onlarla kapışın. TOGG'un fiyatı yüksek olacak. Az buçuk bu işten anlayan, manzarayı gören adam bunu görür. İşte TOGG kendi dünya piyasasına bu işi oturtturduğu zaman ondan sonra altlarını da yapacak, işte düşük segmentleri de yapacak, bunun yük arabasını da yapacak belki de, efendime söyleyeyim cross arabasını da yapacak. Yani cross olanı dağ taş için 4x4'ünü yapacak, jipini yapacak, işte sedanını sergiledi, işte SUV'unu yapacak. Ama birileri ne diyor? Pahalı olacaksa diyor, eğer diyor 400-500 bin lira olacaksa adam gider Audi alır. Bunu niye alsın ki? Böyle yazmış. Bu arkadaşın da tweetine bir baktım, kendisi güzel araştırmacıymış, yazarmış, böyle stratejileri takip ediyormuş, dünya teknolojisini takip ediyormuş. Ama ne diyor biliyor musun? Eğer diyor Audi ile Mercedes de aynı olacaksa fiyatı 500-600 bin lira olacaksa adam niye TOGG alsın ki? Ulan Audi'den Mercedes'ten 100 bin lira daha pahalı da olsa gideceğiz, borç bulacağız ama bunu alacağız. Bu sadece bu TOGG bizi gururlandırmadı. Aynı şekilde gurbette yaşayan o gurbetçi dostlarımızın da böyle göğsü kabarıyor bunu gördüğü zaman. Anladınız mı? Önümüzdeki yıllarda Allah'ın izniyle Almanya sokaklarında bu TOGG gezdiği zaman, Hollanda sokaklarında bu TOGG'u gördüğü zaman o gurbetçimiz yanındaki Alman'a diyecek ki işte Alman bak bu TOGG var ya bu TOGG da bizim. Mercedes nasıl seninse TOGG da bizim. İşte bunu diyecek o gurbetteki bizim evladımız, bizim gencimiz, bizim delikanlımız.